Son dönemlerde ev fiyatlarında patlama yaşandı. En yüksek ve en düşük ev fiyatlarını sizler için derledik.
Kerkük'te eskiden ev fiyatlarının metrekare başına düşen maliyeti yarım milyonun altındayken şu anda merkezde ev fiyatları metrekare başına 1 milyonu aşmış durumda. Kerkük'te ev fiyatlarının yükselmesiyle birlikte kira bedelleri de arttı. Memur maaşıyla geçimini sağlayan bir vatandaşın ev satın alması daha da zorlaştı.
4 yıl evveli çok iyiydi. 2 yıl evveli başladı fazla kalkmağa. Şimdi yani müstahil ulaştı. Genç adam için müstahil bir ev sahibi olsun. Ömrün çürüdü, 100 metre sahibi olar olmaz. Ratibi 1,5 milyondan az ise hayatta ev sahibi olmaz. 2 milyondan eşik bir oğlanın, genç oğlanın ratibi olmasa 100 metre sahibi olmaz. Bizler için o vakit imkaniyat var idi. Serler münasip idi. Fiyatlar münasip idi. Olabildik. Bizim yavrular olabilmez. Edebilmez de sahibi olsun.
Kerkük'te ev fiyatlarının artış nedenlerini emlakçı Nebil Hürmüzlü anlattı.
Bizde taban fiyat artışı akaratın bu ahir senelerde çok yüksek oldu. Taban bunun da sebebi büyük ketaf sükkani olması, cünüpten gelen olması, diğer muhafazatlardan Kerkük'e ikbal çok yüksek oldu. Önemli mıntıkalar vardı. Merkez olan mıntıkalar diyağın. Kudüs, muhafazataki mıntıkalar. Bunlarda büyük sicir artışı oldu. Çok büyük fiyat. Bundan önce 1 milyon metre 1 milyondan noksan idi. İndi maşallah artıştadır 1,5 milyon daha yüksek. Yani bir gencin ev alması çok zorunlu oldu. Çok büyük zorundu. Bir muvazzaf ev almak için geri 20 sene o ratibini harcamaması lazım. Hep yığıştırması lazım ancak bir akar sahibi olsun.
Konut fiyatlarındaki artış son yılların rekorunu kırdı. Ancak konut fiyatları hala yükselişte.
Ev fiyatları ile birlikte arsa fiyatlarının da arttığı gözlemlendi. Emlak sektöründeki genel artışın nedenlerini ekonomi uzmanı Ali Malallah şöyle yorumladı.
İndi baxağın iqarat Kerkük iki bölümdür. Birinci diyorlar özünün ardı ziraiye, thani şey diyorlar evler. Yani baxarsan indi bir kıtaya sicri diyağın giden il diye ala sebilil misal sicri diyağın 100 milyon idi. Bu il سعر kalktı 150'den diyağın ulaştı 100 milyondan ulaştı takriben 140 milyona, 150 milyona. Bu çok fark var yani iqaratta. İrtifa es'arın sebebi bazı memleketlerden gelirler burada alırlar evlerden. Zaiden meşari istismariye sicirleri münasipti. Bağdat'ta diyağın ev bir mantıka raqi bir mantıka yadı. Diyağın ulaştı Bağdat'ta 1 milyarı geçirir. Satır Bağdat'ta gelirler Kerkük'te alırlar iqarat.